Ayrılık hasretli kâr cana, kâr cana. Seher yeni sultanımdan bir haber. Selam tebliğ et kutbi cihana kutbi cihana Seher yeni sevdiğimden bir haber Seher yeli sultanımdan bir haber ayrılık hassettik bazen kar eder cana ve yayın başladığında yayın başlamamış gibi yaparak bir türkü söyler ahvalini arz etmek mahiyetinde o türküyü bahane edersin hasrete haberimiz yoktu sanki ayrılık hassettik bazen kar eder cana sevilen sevilen arasında ayrılık var mıdır bakın orası şüpheli bir zaman demiştim ki aşık hiç yalnız kalır mı hafız yar Çıksa kapıdan hasreti girer, hayali girer içer. Aşık tek başınayken bile yalnız kalamayan adamdır. Yalnız kalamaz o. Ya sevgilinin hayali vardır ya sen kendisi. Hazreti Mevlana gibi seslenir. İki gecem var, ikisinde de uykusuzum. Biri sensiz olduğum gece. Hasretim bırakmaz ki gözüme uyku girsin. Diğeri senle olduğum gece, yanımda sen varken uyumak olur. Aşık yalnız kalamaz hafız. Ayrılık kasettik de kâr ediverir bazen cana. Almış aşık sevgilinin yanına gitmiş başını. Boynunu bükmüş özledim demiş. Perişanım derdim çok gamım çok kederim çok. Aşığın keder olmaz hafız. Aşıkta keder ne arar? Sevgilinin yüzünü gördüğün anda verir, Bütün kederler bütün dertler bütün tasalar. Belki Hz. Mevlana onun için der. Kimisi yüzünü sevgiliye döner. Kimisinin yüzü sevgiliye dönmüştür. Aşık yalnız kalamaz. Kalkar gider sevgilinin yanına. Derdini anlatır tasası. Sevgili güler. Ayaklarını aşığının dizlerine koyar ve döner bakar. Kederin var mı? Durur bir aşık yoklar kalbini. Yok diyiver. Maşuk güler. Var deseydin yalancısın diyecektim. Sevgilinin yüzü görünce kalbinde hala dert olan adam aşk iddiasında bulunmaz. Sesini duyunca, hayali hatırına gelince, kalbini yoklayınca, kalbinde hala dert varsa, keder varsa, gam varsa sen aşık değilsin hafız. Çünkü sevgilinin derdi öyle bir derttir ki bütün dertleri siler, kaldırır, atar. Ayrılık hasetlik kar eder bazen canı. Seher yerinden haber gönderir aşık. Aşığa her şey onu söylemezse o adama aşık denir mi? Seher yeli güzel bir koku getirse yar oturmuş yele karşı. Alıp getirdiği koku onun kokusu diyemeyen adam aşık mıdır? Yüzüne yağan kar tanesini sevgilinin parmakları zannetmeyen bir bardak çayı iki tane söyleyip iki çay söylemiştik orada. Birisi açık. Keşke yalnız bunun için sevseydim seni. Ne güzel demiş Cemal Süreya. İki çay söyler orada birisi açık. Birini kendi yerine, diğerini sevgilinin yerine içer her şey onu söyler. Bir zaman demiştim ki bana her şey seni hatırlatıyor diyen adam aşık değil unutkandır. Hiçbir şey seni unutturamıyor diyen adam aşktan birazcık haberi vardır. Birazcık haberi oluşu. Hiçbir şey unutturamıyorsa onu hala kendisi vardır. Tam haberi olsa kendisi de kalmayacak. Aşık maşuk varsa hala orada aşk yoktur hafız. Yok etmiyorsa aşk yoktur. Aşk, ne güzel söylemiş Niyazi Mısri Sultan. Bela gökten yağmur gibi yağarsa, başını ana tutmaktır adı aşk. Elinde sükkeri avuya sunup, avuyu kendi yutmaktır adı aşk. Ah, ah, ayrılık hassettik, Kâr eder cana ve bir ümit beklersin. Bir gün olur, perdeyi yar, perde, ve çi nikabını kaldır ey ve Kaldır nikabını ey Çember zulmette gönlümüz olsun münevver. Şarab lalinin lezzeti dilber, söyletir efsane efsane beni. Sakıya camında nedir bu esrar? Kıldı bir katresi mestane beni. Şarab lalinde ne keyfiyet var? Gezdirir meyhane meyhane beni. Bir gün olur, perdeyi yar kaldırır. Seyru cemaliyle bizi güldürür. Kadir. Bunun için var. Ramazan bunun için gelir. İnsan böyle insan olur. Aşık böyle hiç olur. Hafız bir gün olur. Perdeyi yar kaldırır.